Merhaba arkadaşlar, bugün size ne bir buçuk litre kadar da su ekleyeceğiz. Kaynamaya gidiyoruz. Ve ayrı bir tabağa alalım. Bunları kaldıralım. Bugün size dana etinden e, düğün çorbası yapacağız. Şöyle kemikli dana eti aldık. Göstereyim şöyle. Bundan yaklaşık bir yarım kilo kadar düdüklü tenceremizin içine alıyoruz. İki parça yeterli olur herhalde. Üzerine bir buçuk litre kadar da su ekleyeceğiz. Yaklaşık otuz ile kırk beş dakika arasında düdüklü tencerede kaynatacağız. Bir buçuk litre suyumuzu da içine koyuyoruz. Bir buçuk litre yaklaşık e, altı ya da yedi bardak, yedi su bardağı kadar yapıyor. üç, dört. Tenceremizi ocağımıza koyduk şu şekilde. Altını yakalım. Önce zaman ayarımızı şöyle kırk dakikaya getirdik. Altını yakıyoruz ve ağzını kapatacağız. Diyoruz. Bildiğiniz gibi düdüğünü açıyoruz. Düdüklü tencerenin. Kaynamaya başlayınca altını kısıp düdüğünü de aşağı indireceğiz. Etlerimiz pişti. Yaklaşık kırk dakika, kırk beş dakika kadar pişirdik. Şimdi düdüklü tenceremizi soğuttuk. Önce etleri şöyle ayrı bir tabağa alalım. Bunları didikleyeceğiz. Bunlar bir tarafta soğurken Soğuyacaklar bunlar. Bu arada bir süzgeç yardımıyla et suyumuzu süzelim. Başka bir temiz tencere. Bu tencerede yapacağız zaten çorbamızı. Kemik kırpıntıları kalmasın. Şöyle gördüğünüz gibi süzdük. Güzel bir şekilde. Şimdi bunları bir yıkayalım önce. Suyumuzun altını boşaltalım. Soğusun. Onu didikleyeceğiz. Şöyle koyalım. Çorbamızın terbiyesini hazırlayacağız şimdi. Terbiye için bize gerekli malzemeler işte dört yemek kaşığı kadar yoğurt. Şöyle bir, iki, üç ve dört. üç yemek kaşığı kadar un. Şöyle bir, iki, üç. Boşaltalım. Yarım limon suyu. Şunun üstüne koyalım. Böyle hop aksın. Şimdi bunları güzelce çırpacağız. Bu muhtemelen koyu olacaktır. Buna bir bardak da su ekleyebiliriz. Azar azar ekliyorum. Yeterli kıvamı gelince keseceğim. Evet, güzel akıcı bir şekilde terbiyemizi hazırlamış olduk. Şöyle göstereyim. İçinde pütür, pütür kalmadı. Hepsini erittik. Ortalığı biraz toparlayalım şimdi. Şimdi etlerimizi didikliyorduk. Şöyle kemiğinden ayırıyorum şöyle.
Küçük küçük parçalara ayıracağız. Bunları et suyumuzun içine koyacağız. Harika bir çorba olacak. Çorbamızın tüm malzemeleri hazır. Şimdi tek yapacağımız hepsini bir araya getirip çorbamızı pişirip hazırlamak. Et suyumuzu tencereye almıştık. Şimdi altını yakalım. Üzerine didiklediğimiz etlerimizi boşaltıyoruz. Ve en önemlisi e, terbiyemizi kestirmeden çorbaya katmak. Bunun için de birazcık sıcak sudan terbiyemizin içine döküyoruz. Sıcaklığını denkleştiriyoruz. Aynı sıcaklık derecesine gelsin diye. Bir de önemli olan azar azar karıştırarak dökmek. Şimdi ben bunu çırpıcıyla yapacağım. Daha rahat olur. Hem bir yandan çırpıyoruz, bir yandan da terbiyemizi döküyoruz çorbamızın üzerine. Çorbamız birazdan kaynamaya başlar. Kaynamaya başlayınca kıvamına bakıp birazcık da su ekleyebiliriz.
Koyulaşmaya başlıyor. O yüzden ben birazcık daha su ekleyeceğim. Yaklaşık bir bardak koyalım bakalım. Duruma göre biraz daha arttırabiliriz. Tuzunu ve biberini en son yapacağız. İyice malzemeler birbirine girsin, karışsın. Fokurdamaya başlayınca tuz ve biber de atacağız içine. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi tuzunu ekleyelim. Biber koyalım birazcık da. İsterseniz bu biberi yağda yakıp da koyabilirsiniz. Ama ben zeytinyağı kullanacağım için yakmak istemedim. Üzerine dökeceğim yağını. Yaklaşık bir beş dakikada böyle kaynattıktan sonra servise hazır olacak. Çorbamız hazır. Şimdi de servisini yapalım.
Çorbamızı tabağımıza koyduk. Üzerine birazcık da zeytinyağı döküyoruz. Hemen tadına da bakalım. Muhteşem oldu. Afiyet olsun.